Arkadaşlar herkese selam.
Merhabalar.
Burak'ı daha önce üç videoda birlikteydik Burak'la. Aşıkoyun'da birlikteydik, Göbeklitepe'de birlikteydik ve Toparlar Şelalesi'nde birlikte yürümüştük. Bugün de öğleden sonra çadırımızı arabaya attık ve Göcek'e geldik. Uzun yıllardır katılmak istediğim ama bir türlü denk getiremediğim bir etkinliğe katılacağız ve o etkinlik beş günlük bir etkinlik. Bugün de birinci günü. Şimdi bu etkinliğimizin adı Yörük Göçü arkadaşlar. Yörük Göçü olmasının bir sebebi var. Yörük kültürünü, yani bu kültüre ait şarkıları, şiirleri, yaşam tarzını bunu genç nesillere, işte geleceğe aktarmayı amaçlayan bir etkinlikteyiz. yirmi ikincisi arkadaşlar bu yıl. Yani daha önce yirmi bir kez, yirmi bir kere bu yapılmış, bu yürüyüş rotası yürünmüş bir yoldayız. Yolu biz de yürüyeceğiz. Bir kayıt yapıyorlar, ondan sonra bir sağlık kontrolü yapıyorlar. Biz ikisini hallettik. Panel saatini bekliyoruz. Şimdiden böyle develeri, eşekleri falan getirmişler. Şu an duyduğunuz çan da e, deveden geliyor şu an. Şimdi burada dediğim aşamaları geçtikten sonra panel başlayacak. Panelde yerel bu bölgenin işte halk ozanlarını, şairlerini ve bu panelde konuşma yapacak insanları buraya davet etmişler. Panel bu şekilde başlayacak. Ondan sonra Göcek'te bulunduğumuz nokta şu an bizim Göcek Kültür Merkezi'nin yanındayız. Bütün olay buradan başlıyor. Ondan sonra burada bir kortej oluşturulacakmış. Ee, hem böyle bir ön yürüyüş gibi hem insanların böyle bir tanışması gibi bir süreç olacak. Buradan da kordona, yani Göcek sahile doğru yürüyüşe hep birlikte geçeceğiz. Benim bu zamana kadar yaptığım yürüyüşlerin en profesyoneli arkadaşlar. Yarın sabah saat yedide yürümeye başlayacağız ve ben bütün yürüyüşü size toplam bu beş günlük süreci ayrı ayrı videolarda göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi bugün sadece panel, ardından bir yürüyüş, ondan sonra da bir konserle bugünü tamamlayacağız. Böyle aşarak ilerleyeceğiz. Bayağı uzun bir rota arkadaşlar. Ben size rota planını da paylaşacağım daha sonra yürüyüşe başladığımız zaman. Ama bugün dediğim gibi bu ilk aşamayı, bu böyle hem tanışma, olayın başlangıcı. Bugünü şöyle bir size göstereceğim. Şimdi biz, orası çok gürültülüydü yol kenarı olduğu için Burak'la böyle biraz kenara doğru bir geldik. Nispeten sessiz bir noktaya. Şimdi biz de e, kültür merkezinin içine doğru gidelim. Neler olacak hep birlikte görelim.
Yedi deveden bir katar olur. En öndeki devenin çanı benim ağam zengin, benim ağam zengin, benim ağam zengin diye öter. Orada da devenin çanı nereden buldun, nereden buldun, nereden buldun diye öter. En arkada devenin çanı da ondan bundan, ondan bundan der. Yaylaya varıyoruz. Yaylaya vardığımızda söğüt söyletir, armut ağlatır, kavak ağlatır, kabarış gölgesi baş yayladır.
Bir de bizim yaylamızda bir eren yeri, bir yaren yeri vardır. Eren yerinde dua okuruz, yaren yerinde saz vardır, sipsi, kaval, kemençe, düdük, davul zurna çalınır. Önünde kıvrak zeybek, ağır zeybek, teke zurtması oynanır. Sonra öbe göbek dağılır. Biz yörükler aynı gün ölü yerinde ağlar, düğün yerinde oynar, doğu yerinde Kur'an okuruz. Böyle bir milletiz.
Ben de bir yörük çocuğuyum. Nif dağlarının dibinde doğdum, büyüdüm. Öyle bir insan ki yörük daima dik duruyor. Giyinişleri, türküleri, oyunları, söyleyişleriyle yörükler daima içimde bir sevgi yumağı olarak yaşamış gelmiştir. Bu kültürü yaşatan değerli dostları, şu kadar insanı burada toplayan ve güzel bir geleneği sürdüren çok değerli dostum, milletvekilim Nurettin Demir'e çok teşekkür ediyorum. Ne güzel.
Merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız?
İyi misiniz? Yarına hazır mısınız? Toroslara çıkacağız, yaylalara. Hep beraber yürüyeceğiz. Bizim yürüyüşümüz öyle zor değil ha. Deniz seviyesinden ta iki binlere çıkacağız. Sonra binlere doğru ineceğiz. Yaylamıza ulaşacağız. Kaç günde? Dört günde. Peki nereden çıktı? yirmi iki senedir yapıyoruz. Esen Demir eşim, İsmet'im, Şerif Şimşek hocam, Cavit Demir kardeşim, Sema Kaynar, Bülent Kaynar, kayınbiraderlerim. Bundan yirmi iki yıl önce dedik ki bizim dedelerimiz buralardan geldiler, geçtiler. Acaba bu yollar kayboldu mu? Ne oldu diye yola çıktık. Baktık ki onların izleri hala duruyor. Yörüklerin o izleri duruyordu. Biz de dedik ki onların bize bıraktıkları bu kültürü, bu mirası, bu izleri bizim takip etmemiz gerekiyor. Size iyi akşamlar diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum. Tekrar hoş geldiniz. Say- saygılar ve sevgilerimi sunuyorum. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Yaşamadan neden çabuk yaşlandım? Başım dikti, alem bana hayrandır. Beni bu hallere koyan biri var. Başım dikti, alem bana hayrandır.
Şimdi sizlere acizane şiirimi okuyacağım efendim. Göcek, güler yüzlü insanlarıyla gönlümüzün sultanısın. Körfezin dünyada yok. Marinalarında her milletten insanlara mutluluk verirsin. Yaylalarında her çeşit meyveler, sebzeler, dünyanın ve Türkiye'mizin incisisin. Sabahları Ağustos böcekleriyle tatlı bir müzik. Sincaplar oynaşır çam ağaçlarında. Sen teke yöresinin gülüsün Göcek. Yaylalarında tekelerin, sellerin, suların, kalbi temiz insanların mutluluk yerisin. Hepinize teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Her yanı da her yanı.
Asfalt değil Halil'im, aman vites yalısı. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil.
Evimize geldik. Güzel bir gün oldu. Dediğim gibi ilk açıklama yapmıştım zaten. Öğleden sonra gelmiştik Göcek'e. Yani arada ben hiç konuşmaya bile fırsatım, bir şeyi anlatmaya bile fırsatım olmadı. Sürekli böyle dolu dolu işte önce bir panele katıldık. Bir profesör, bir de öğretim üyesi, öğretim görevlisi. Çok güzel konularda yörüklükle alakalı, işte yörük kültüründe kadının toplumdaki yeri ve işte yörük kültürünün gelişimiyle ilgili çok güzel iki konuşmacı vardı panelde. Onları dinledik. Ondan sonra e, kortej oluşturup yürüyüşe başlamadan önce hemen Göcek Kültür Merkezi'nin önünde çok güzel böyle kültürel danslar oldu. Onların da zaten çekimini yaptım. Sonra yürüyüşü, korteji oluşturduktan sonra yürüyüşümüze başladık. Oradan merkeze doğru deniz kenarına geldik. Belediye orada güzel böyle bir platform oluşturmuş. Orada da şarkılar söylendi, danslar edildi, türküler söylendi, folklor yine bir halk oyunu oynandı. Çok güzeldi. Yürürken e, Göceklerin etraftaki verdiği tepkiler de çok güzeldi. Bir de burası hani tur, Göcek turistik bir yer biliyorsunuz. İns-, böyle yabancılar vardı. Yol kenarında biz yürürken yabancıların verdiği tepki, reaksiyon da çok güzeldi. Çok keyif aldı herkes. İlk gün çadır yok. Evde konaklayacağız. Yarın sabah beş buçukta uyanıyoruz. Sonra yürüyüşümüz altıdan başlıyordu Burak'cığım.
Altıda.
altıda yürüyüşümüz başlayacak. Sabah erkenden uyanıyoruz. Buluşma noktasına gidiyoruz ve artık yarından itibaren dört gün boyunca yaylalarda yürüyeceğiz. Gece de kamp yapacağız. Birinci gün toplam beş gün demiştim. Birinci gün böylelikle bitti. Çok güzel bir gün oldu. Bence yayla kısmı daha da güzel olacak. Burak'cığım sence nasıl bir gündü bugün?
Bugün baya güzeldi. Yürüyüş bomba olacak ya. Çok belli. İlk başlangıçtan belli etti kendini yani.
Değil mi? Evet, yani gerçekten güzeldi. Kitle de böyle şey, yani eğlenmeye, eğlenme isteği var. Hani böyle kültürel paylaşımlar, sohbetler, işte bağlamalarla yürüyorlar falan. Çok güzel. Çok da güzel olacağını düşünüyorum. Burak'la aynı fikirdeyim. Birinci gün burada sona erdi. Yarın ikinci günde görüşmek üzere.